Okumak ve öğrenmek, kişisel gelişim sürecinde önemli bir adımdır. Bu süreçte insanlar kendilerini daha iyi tanıyabilirler ve kendi ilgi alanlarını keşfedebilirler. Okuma ve öğrenme, kişinin bilgi birikimini artırarak düşünme yeteneğini geliştirmesine yardımcı olur. Aynı zamanda kişilerin hayatının her alanında daha iyi kararlar almasına ve daha iyi planlar yapmasına olanak tanır. Öğrenme süreci, kişinin öncelikle ilgi alanlarını belirlemesiyle başlar. İlgi alanları, kişinin merak ettiği, ilgilendiği veya ileride gerçekleştirmek istediği konuları ifade eder. Kişi, ilgi alanlarına göre okuma listesi veya öğrenme listesi oluşturabilir. Okuma listesi, kişinin okumak istediği kitapları, makaleleri veya dergileri içerirken, öğrenme listesi ise kişinin öğrenmek istediği becerileri içerebilir. Öğrenme süreci, sadece kitap okuma veya derslerle sınırlı değildir. İnternet ve diğer kaynaklar, kişinin öğrenme yolculuğunda faydalı araçlar olabilir. Okuma ve öğrenme sürecinde, kişinin kendine olan disiplinini arttırması gerekir. Disiplin, kişinin okuma ve öğrenme planlarına sadık kalmak ve görevlerini tamamlamak için gereken süreklilik ve kararlılıktır. Kişi, disiplinini arttırmak için okuma ve öğrenme rutinleri oluşturmalı, kendine söz vermeli ve söz verdiği şeyleri yerine getirmelidir. Okumak ve öğrenmek, kişilerin hayatlarına pek çok fayda sağlar. Öğrenme süreci sadece kişisel gelişim için değil, aynı zamanda iş hayatında da faydalıdır. İş dünyasında çalışanlar işleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olduklarında daha üretken ve verimli olurlar. Okuma ve öğrenme, kişilerin hayatlarını daha da zenginleştirir ve farklı düşünceleri anlamalarına olanak tanır. Okumak ve öğrenmek birçok açıdan faydalar sağlar. Bunlar arasında bireylerin kendilerini geliştirmelerine, bilgi birikimlerini arttırmalarına, daha iyi kararlar almalarına, planlama ve problem çözme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak vardır. Ayrıca okuma ve öğrenme süreci bireylerin zihinsel sağlıklarına da katkıda bulunur. Okumak ve öğrenmek için öncelikle kişinin ilgi alanlarını belirlemesi gerekir. İlgi alanları kişinin merak ettiği, ilgilendiği veya ileride gerçekleştirmek istediği konuları ifade eder. Kişilerin ilgi alanları tarih, bilim, sanat, teknoloji gibi birçok konuyu kapsayabilir. İlgili alanlar belirlendikten sonra kişi kendine okuma listesi veya öğrenme listesi oluşturabilir. Okuma listesi, kişinin okumak istediği kitapları, makaleleri veya dergileri içerirken, öğrenme listesi ise kişinin öğrenmek istediği becerileri, dil öğrenme, yazılım programlama, müzik gibi becerileri içerebilir. Okuma ve öğrenme sürecinde kişinin kendine olan disiplinini arttırması gereklidir.
Disiplin, kişinin okuma ve öğrenme planlarına sadık kalmak ve görevlerini tamamlamak için gereken süreklilik ve kararlılıktır. Kişi, disiplinini arttırmak için okuma ve öğrenme rutinleri oluşturabilir, kendine söz verip söz verdiği şeyleri yerine getirmeli, motive edici faktörleri bulabilir ve herhangi bir sorunla karşılaştığında bu sorunları çözme stratejileri geliştirmelidir. Okumak ve öğrenmek birçok farklı şekilde gerçekleştirilebilir. Kitaplar, makaleler, dergiler, podcastler, belgeseller, konferanslar ve online kurslar gibi birçok kaynak bireylerin öğrenme sürecine katkıda bulunabilir. Bunların yanı sıra bireyler bir dil öğrenebilir, yeni bir enstrüman çalabilir, yeni bir beceri öğrenebilir veya yeni bir konu hakkında araştırma yapabilirler. Okuma ve öğrenmenin kişisel gelişim sürecinde önemli bir adım olduğu kabul edilir. Bu süreç, kişinin sadece bilgi birikimini arttırmakla kalmaz, aynı zamanda düşünme yeteneğini geliştirir ve kişinin hayatındaki her alanda daha iyi kararlar almasına ve daha iyi planlar yapmasına olanak tanır. Birçok insan okuma ve öğrenme konusunda motivasyon eksikliği yaşayabilir. Bunun nedeni, okumanın veya öğrenmenin sıkıcı veya zor görünmesidir. Ancak okuma ve öğrenme, zevkli bir aktivite haline getirilebilir ve bu, motivasyonu arttırabilir. Okuma ve öğrenme sürecine başlamadan önce, kişinin ilgi alanlarını belirlemesi gerekir. İlgi alanları, kişinin merak ettiği, ilgilendiği veya ileride gerçekleştirmek istediği konuları ifade eder. Bu nedenle, kişilerin öncelikle ilgi alanlarını belirlemeleri ve bu konulara odaklanmaları önerilir. İlgi alanları, tarihten bilime, teknolojiden sanata kadar herhangi bir şey olabilir. Bu bilgiye dayanarak, kişinin okuma listesi veya öğrenme listesi oluşturması önerilir. Okuma listesi, kişinin okumak istediği kitapları, makaleleri veya dergileri içerirken, öğrenme listesi ise kişinin öğrenmek istediği becerileri, dil öğrenme, yazılım programlama, müzik gibi becerileri içerebilir. Okuma ve öğrenme sürecinde kişinin kendine olan disiplinini arttırması önemlidir. Disiplin, kişinin okuma ve öğrenme planlarına sadık kalması ve görevlerini tamamlaması için gereken süreklilik ve kararlılıktır. Bu nedenle kişilerin disiplinlerini artırmak için okuma ve öğrenme rutinleri oluşturması, kendine söz vermesi ve söz verdiği şeyleri yerine getirmesi önerilir. Okuma ve öğrenmenin faydaları saymakla bitmez. Okuma ve öğrenme, kişinin hayatının her alanında daha iyi kararlar almasına, daha iyi planlar yapmasına ve yeni fırsatlar keşfetmesine olanak tanır. Ayrıca okuma ve öğrenme kişinin bilgi birikimini arttırır ve düşünme yeteneğini geliştirir. Bu da kişinin daha özgüvenli olmasına, daha iyi iletişim kurmasına ve daha başarılı olmasına yardımcı olabilir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.